Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte kullanılmış karbüratörlerin temizliğinde nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor onu göstereceğim. Bu karbüratör bir süre kullanıldı. İçerisinde bakın şurada ufak ufak siyah siyah noktalar görünüyor. Yani bazı talaşlar vesaire bunun içine giriyor. Bu şekilde karbüratörü söktükten sonra karbüratör temizleme spreyi kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu karbüratörünüzü tamamen temizleyecek ve karbüratörünüzdeki hızlanma sorunları vesaire hepsini görecektir. Şu gaz kelebeğiniz bu şekilde elinizle açtıktan sonra bu spreyi içine gönderdikten sonra göreceksiniz ki şu deliklerden de hafif yapabilirsiniz. Bakın akan suyu göreceksiniz. Ve bezimizin üzerine akan suda ufak ufak talaş parçaları vardı. Ha şurada evet görüyorsunuz ufak ufak parçalar var. Bunların hepsi şimdi karbüratörün içinden çıktı. Bu temizleme işleminden sonra karbüratörünüz ilk günkü gibi olacaktır. Sakın ve sakın kompresörle basınçlı hava tutmayın. Bunun içinde diyafram var şu kısımda. Yakıt pompası olarak çalışıyor. Bu diyaframı patlatırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.